Arkadaşlar hepinize merhabalar diyorum. Öncelikle bu videoya hoş geldiniz. Muhtemelen videonun başlığında gördüğünüz önemli açıklama için gelmişsinizdir. Ve bu açıklamayı dostlar size yapmam gerekiyor. Ee, biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz. Benim bu hafta sınav haftam. Yaklaşık bir on bir gün boyunca benim e, üniversite vize sınavlarım olacak. Ve ben bu süreçte gerçekten acayip yorulmaya başladım. Hem YouTube hem dersler bir arada götürmek beni çok yoruyor. Ee, videoyu çekmek bir yandan, editlemek bir yandan, kapak yapmak, yorum, YouTube falan derken okul derslerim zaten al- benim alanım çok zor bir alan. Tıp sektörü yine. Ee, bölüm de zor. Ve bunların hepsinin bir arada gitmediğini gördüm ve bunun için birkaç değişiklik yapacağız. Bir on bir gün kadar şöyle söyleyeyim. Ee, ben bu durumdan dolayı çok üzgünüm. Ee, öncelikle onu söyleyeyim çünkü kanalım hali hazırda yükselmeye başladı. Yavaş yavaş keşfedilmeye başladık. Ben bu süreçte tam tersi her gün yayın açıp, bir de Ramazan yani millet Ramazan'da sıkılıyor, benden yayın bekliyorlar. Yayın açıp iki, her gün iki video atıp falan filan böyle bu Ramazan'ı dolu dolu geçirmem gerekirken maalesef ben bir öğrenci olduğum için bana en büyük engel sınavların başlaması oluyor. Ve şöyle bir karar almak zorunda kaldım dostlar. Bu on bir günlük süreçte e, iki günde bire düşürmeyi düşünüyorum videoları. E, bunu üzülerek söylüyorum. Her gün video atmak gerçekten istiyorum ama e, maalesef bana engel oluyor bu süreçte. Şöyle söyleyeyim dostlar, siz de bilin yani. Ya ben bir tane videoyu çekmem yaklaşık bir saatimi alıyor. Daha sonra bu videoyu editlemem en kolayından söylüyorum bir saat. En basit şekliyle bir saat sürüyor ve bunun daha sonra kapağıdır, açıklamasıdır, yorumudur, etiketidir derken buna da bir saat gidiyor ve üç saat oluyor ve bununla da bitmiyor tabii ki. Ben o videoyu yükledikten sonra o videonun gelen yorumlarına bakıyorum. Ne bileyim işte milletin görüşlerine, videoda bir hata var mı falan filan bunları inceliyorum. Hani orada da bayağı bir zamanımı harcıyorum. Anlayacağınız bayağı bayağı zamanım gidiyor ve ben bu süreçte ertesi gün sınavım varken bu kadar işi bir arada yapmam imkansız, yani tek başımayım maalesef bu konuda. Ee, ve şöyle bir karar aldım, yani iki günde bire çekersem bir gün videoyu montajlayıp e, işte bir gün videoyu çekeceğim. Diğer günde o çektiğim videoyu montajlayıp işte kapağını vesaire yapacağım. En azından bu yoğun işi ikiye bölmüş olacağım ve beni on bir gün kadar rahatlatacak. Bunun duyurusunu yapmak istedim dostlar sizlere. Yani bir on bir gün kadar bana mühlet verin ve bu on bir günde sizin desteğinize çok ama çok fazla ihtiyacım var. İki günde bir attığım bu videolara sağlam e, like'lar, sağlam yorumlar gelsin ki ben de en azından sınavlara moral motive açısından yüksek bir şekilde gireyim. Çünkü insan emek veriyor. Yani benim normalde e, akranlarım, yani sınava çalışanlar Varla güçlü çalışıyorlar ve ben şu anda ikisini bir arada yapmaya çalışacağım. İnsan tabi bu kadar emek verdiği bir şeyin de e, karşılıksız kalmasını istemez. Zaten siz her türlü karşılığını veriyorsunuz. Ve bu arada bu videoda da şunu da söylemiş olayım. Bu sabah atmış olduğum e, kutu açılımı videosunda bir detay vermiştim. O detayı da ilk bulan arkadaşımızı şu anda zaten buraya ekledim. Muhsin arkadaşımız. Onu tebrik ediyorum. Ara ara böyle detaylar vesaire vereceğim videolarımda. Seviliyorsunuz. Ben kaçıyorum dostlar. Açıklamamı yaptım. Ee, on bir gün sonra tam takır kuru bakır gireceğiz yani YouTube'a tekrardan. Her gün yayın açacağım Ramazan boyunca, göreceksiniz. Şu sınavlar bir bitsin, rahatlayacağız yani. Kalın sağlıcakla ve bay bay.